Öncelikle enerji saatleri ile ilgili ben bir iki cümle edeyim. Bizim okumadan, sayaçlarımızı okumadan, elektriklerimizi okumadan, şey yapmadan faturalarımızı kesmişler, çöpe atmışlar. İlk önce bunu bir dile getirelim. Ondan sonra elektrikler zaten sabahtan beri yoktur. Şu anda şu yeni geldi. Elektrikle ilgili çok sıkıntılarımız var. Ondan sonra suyla sıkıntılarımız var.
Yani elektrik ortalama günlük her gün mü kesiliyor yoksa bugüne mi?
Aşağı yukarı her gün gidiyor.
Peki çözümü ne? Yani daha doğrusu niçin kesiliyor? Bilginiz var mı? TEDAŞ'tan bu konuda bilgi alabiliyor musunuz?
Hayır, bilgim yok bu konuda. Sadece kesildiğini ben buranın vatandaşı olarak bir...
Peki TEDAŞ'ı aramıyor musunuz elektriğin kesintisi
Arıyoruz. Çalışma var, arıza var, bilmem ne var. Bu şekilde geçiştiriyorlar.
Yani geçiştirme cevaplar.
Aynen.
Evet. Peki su sorununuz nasıl?
Su sorunumuz da var. Su sorunu, elektrik olmadı mı su da yok zaten.
Evet. Niçin suyumuz yok?
Suyumuz kuyulardan işliyorlar. Kuyulardan bize Urfa'nın suyundan, arıtma suyundan vermediler daha.
Yani
şehir suyundan
yok. Şehir şebekesi suyu yok burada yani.
Hayır, şebeke, Urfa şehir şebekesi yok şu anda. Kuyulardan veriyorlar. Elektrik olmadı mı o kuyulardan da zaten işleyemiyoruz. Suyumuz da yok.
Yani dolayısıyla elektrik olmadığı zaman suyumuz da yok.
Suyumuz da yok.
Evet.
Aynen.
Peki haricindeki sorunlarınız, mesela kafanıza sizin yaşadığınız günlük sorunların içerisinde işte yol sorununuz, ulaşım sorununuz, temizlik sorununuz gibi.
Yol sorunu ortada zaten. Bu faturalarımıza her şey yansıyor da ne temizliğimiz var, ne yolumuz var. Bütün vergileri veriyoruz aynı zamanda. Ama hiçbir hizmet yok.
Peki sayaç okuyucuları dediniz, çöplüklere atılmıştı faturalar. Siz sayaç okuyucuları görmediniz mi?
Görmedik.
Sayaç okuyucular evinize, sayaçlarınıza gelmeden mi?
Gelmediler.
Peki ne kadar fatura geldi ortalama size?
Şu anda ben faturamı bulamadım daha, çöpten de bulamadım. Ne olduğunu da bilmiyorum.
Evet.
Onun için bazı arkadaşlardan soruyoruz. Kimisi 700 gelmiş, kimi 800 gelmiş, kimi 100 gelmiş. Yani değişik değişik şeylerde kafadan sallamış rakamlarla yazmış, atmışlar çöpe.
Peki bu konuda talebiniz ne?
Talebimiz düzenli bir şekilde hem elektriğimiz gelsin, suyumuz gelsin, gelsin o sayaçlarımızı okusunlar, biz de ona göre ödememizi yapalım. Bilelim yani ne yaptığımızı bile biz de bilelim.
Evet, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Valla 9 aydır buradayız. Fırıncıyız. Gelmişiz. Elektrik yok. Günde 10 sefer en aşağı gidiyor. Bu da yani en azı diyeyim. Hamur yoğurmak yok. Zaten vantilatör Allah versin. Elektrik gitti mi bir de su gidiyor. Çünkü ikisi birbirine bağlantılı. Yol olarak, bak bu yolun ortasında direk duruyor. 10 tane kaza burada oldu.
10 tane kaza burada oldu. Bu direğin yüzünde bak yolun ortasında. Ondan sonra faturamı ödüyorum. Bugün duydum ki 6000 tane fatura camı avlusuna atılmış. Yazık değil mi? Kaçak kullanmıyorum, bir şey yapmıyorum. Ben esnafım. Ta Urfa'dan buraya niye geliyorum? Ekmeğim için. Ama ben ne hamur yoğurabiliyorum, ne bir şey yapabiliyorum. Sabah saat 9'da ben ekmek çıkartmışım. Bana da yazık, 20 tane müşterim gitti. Ondan sonra dolabım yandı. Gelip bakabilirsiniz. Fırında da dolabım yandı. Buz yok. Hamur yoğuramıyorum. Yani insan bu kadar da olmaz. Ama burası Türkiye Cumhuriyeti değil mi? Kaçak kullananı yakalasın. Ama kurunun yanında, yaşın yanında kuru da yanıyor. Olmaz böyle. Yani sorunlarımız budur. Elektrik, su. Su olmasa hayat olmaz.
Evet. Peki temizlik konusundaki düşünceniz?
Yok, o da yok.
Nasıl yani?
O da yok. Hiç, ben daha bir buranın suladığını görmedim.
Temizlik elemanları çalışmaları.
Yok, Görmedim. Görüyorsun, fırının önüne bakın. Ben kendim her sabah iki tane çırağımı bırakıyorum, temizliyorlar.
Evet. Yani bu ana cadde üzerinde olmanıza rağmen ara sokaklara da geçiyor.
Aynen, aynen, aynen öyle. Ya oralar zaten Allah versin.
Evet.
Sadece yol kenarı elektriğimiz en azından günde bir sefer gitsin, iki sefer gitsin. Ona da razıyız.
Peki su sorunuzu nasıl hallediyorsunuz?
Su yok. Su camiden alıyoruz, kuyulardan alıyoruz. Bitişik komşu var, kuyusu var. Gidip oradan kuyudan alıyoruz. O da ne kadar temiz Allah bilir. Ama mecbur.
Peki şehir Kısas'ın, daha doğrusu yani Kısas'ın içme şebekesindeki suyun temizliği oranı?
Yok, biraz acımsı.
Neden dolayı?
Acımsı. Artık ilaçlamıyorlar mı? Ben hem ilaçlamıyorlar diye olabilir yani. Acımsıdır. En çoğu zaman şişe kullanıyoruz. İçmeye ha.
Evet.
Ama hamur olsun, şey olsun, ona kuyu suyu kullanıyoruz. He, o da olursa, su gelirse.
Peki öneriniz ne bu konuda?
Önerimiz direkler de olsa, büyük trafo mu geliyor, artık hatlarda, kablolarda mı sıkıntı var? Ha, kaçak kullanana ben diyorum yakalasın, cezası neyse versin.
Evet.
Ama ben iş yeri olarak vergimi ödüyorumsa, her şeyi ödüyorumsa elektriğim olsun.
Yani.
Bunu istiyorum. Olursa, gerekirse vali bey gelsin, belediye başkanı gelsin. Belediye başkanı Urfa'nın belediye başkanı, vali Urfa'nın valisi.
Evet.
Gelsin görsün. Ah, bu klima olmadığı için bak lastikçide oturuyorum. Şimdi fırın sıcak.
Evet.
Ne bir vantilatör çalıştırabiliyorum, ne bir klima var. Benim dolabım yandı. Üç dolap almışım 9 ayda. Telefonlar yanıyor. Televizyon zaten kullanmıyor çünkü düşük geliyor. Düşük geldi mi böyle oluyor.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Şanlıurfa Haliliye ilçesi Kısas Mahallesi'nde bulunmaktayız. Kısas Mahallesi'nin takribi 5-6 aylık bir sorununu habire gündem teşkil etmektedir. Bu nedenle halkımızın görüşlerini almak üzere Kısas'a gelmiş bulunuyoruz. Kısas halkından emekli eğitimci, müdür Yusuf hocamızla bir aradayız. Yusuf hocamız, sizden şöyle bir soru soralım size. Kısas'ın genel sorunları neler?
Şimdi Kısas'ın genel sorunları derken bizim belli olan sorunlarımız var. Devletin yapması gerekli olan, mutlaka yapması olan şeyler var. Bunlar nedir? Yol, su, elektrik, temizlik ve sağlıktır. Ama maalesef bizim Kısas'ta ne yolumuz var, ne suyumuz var, ne elektriğimiz var, ne temizliğimiz var, ne sağlığımız var. Yani devlet nerede biz de bilmiyoruz yani şu ana kadar. Yani bir günlük, iki günlük bir arıza olsa razıyız. Olur yani insanlık hali arıza vardır, kabulüz. Ama aylardır süren bir susuzluk, yolsuzluk, elektriksizlik bir durumumuz var. Yani buna çare artık ümidimiz de kalmadı yani. Bekliyoruz ama ümit yok. Yani öyle görüyoruz artık.
Evet. Şimdi hocam o zaman şöyle soruyu genişletelim. Elektrik sorununuzu gündeme taşıdığınızda ben halktan duyumlarıma göre söylüyorum tabii. Bunu birebir dile getirecek olan insanın olmanız hesabıyla söylüyorum. TEDAŞ'ın fatura kesimleri özellikle son bu ay için gündeme gelen faturalarınızın sayaçları okumadan, yani abonelere gitmeden sayaçların okunduğunu, yazıldığını hatta ve bunların çöplüklere atıldığı konusunda duyumlarımız var. Bu konudaki düşünceleriniz ne?
Ben ilginçtir. Bugün sabah kalktım. Bir arkadaş beni aradı, dedi faturalarınız çöplükte. Caminin yanındaki çöplükte. Kalktım o tarafa gittim. Ha, tabii doğru çöplükteydi. Çıkardım. Bana 100 civarında bir 100 lira civarında bir fatura gelmiş. Tamam, kabul. Şimdi benim komşum var. Yarı şehirde oturuyor, yarı köyde kalıyor. Bu adamın doğru düzgün evde cihazları bilene yok. Bu adama 700 civarında fatura gelmiş aynı tarihler içinde. Benimkiyle onunki aynı zamanda okunmuş. O adama 700 fatura gelmiş, bana gelen fatura 100 lira. Bunu neye göre yazmışlar? Nasıl yazmışlar? Kimse çözememiş. Onun haricinde biz insanız, faturamız bizim çöplükte ne iş var bizim? Bizim evimize getirsinler. Mesela benim önceden ödeme şeklim açardım. Benim şeyim var, internet bankacılığım var. Orada borcumu görürdüm ve yatırdım. Şimdi onu da göremiyorum. Yani fatura da benim elime gelmiyor.
Yani ve mesaj da mı gelmedi size?
Hiç ne mesaj ne fatura. Fatura işte biri aramasa, çöplükte olduğunu söylemese ben fatura da...
Peki sahte olabilir mi?
Ya niye sahte olsun? O kadar yüzlerce adamın ne amacı var ki sahte olarak yapsın ki? Yani bir
Hayır, ben halk için demiyorum. Faturaların sahte kesilmiş olabilir.
Zaten sahte olmasa, yanlış olmasa, ya sahteden ziyade yanlış olarak söyleyelim. Yanlış hatalı olmasa şimdi benim komşuma 700 geliyor. Adamın bir şeysi yok. 15 gün şehirde, 15 gün köyde. Ben full köydeyim, bana 100 lira geliyor. Yani bu nasıl bir fatura okumadır ki? Kimisine 10 lira gelmiş. Ha şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela eskiden derlerdi ki ya işte o kaçak kullanıyor 10 lira gelen. E şimdi kaçağı da kaldırdılar. Herkes faturasını normalde şeyden okuyor işte. Direkten hiç kaçak yapmadan herkese fatura geliyor. Kaçak kullanma şansı yok şu an. Şimdi kaçak şansı, kullanma şansı olmadığı halde birine 10, birine 700, birine 1000'in üzerinde gelen var. 1500 gelen var. E şimdi bu faturanın dengesizliği nasıl biz anlamış değiliz.
Yani bu
Ha, şöyle de bir şey söyleyeyim. TEDAŞ'ta muhatap kimse bulamıyorsunuz.
Evet.
Yani adam geliyor kafasına göre kaçağını da yazabilir. Gidiyorsun diyorsun ki ya kardeş ben kaçak kullanmamışım. Bak benim durumum bundan bundan ibaret. Karşında muhatap olacak hiçbir kimse yok. Artık nereden güç alıyorlarsa bu insanlar halktan güçlüler, onu söyleyeyim yalnızca. Halk zayıf, onlar güçlü, ezen onlar, ezilen halk.
Evet.
Evet.
Peki hocam, bu faturaların yansıtılma biçimi dikkate alındığında, söylemlerinizi de göz önünde bulundurduğumuz zaman faturaların, kesilen faturaların mezarlıklarda ne iş olabilir? Mantıken.
Ya bunun mantıkı var mı? Ben size sorayım. Yani bunun
Ben de bulamadığım için soruyorum.
Mantık yok ki yani. Ya bizi insan gözünde görmüyorlar. Yani ben öyle düşünmüyorum. Yani burası bir Alevi köy. Ha, Alevi olduğu için yaptıklarına inanmıyorum. Ama bu gidişten yani biz bu soru işareti olarak kafamızda da kalmıyor değil yani. Biz bu saatten sonra bize bu zulmü Alevi olduğumuz için yaptıklarına inanıyorum artık. İnanmaya başlıyorum artık yani. Önceden konuşuyorlardı ya işte Alevi köy, ya arkadaş niye bunu bize yapsınlar? Söylerdim ama bu saatten sonra cidden biz de artık inanmaya başladık. Burası bir Alevi köy olduğu için bize bunlar yapılıyor. Artık ben de inanmaya başladım.
Peki hocam, şimdi elektrik sorunuyla beraber tabii birbirini tamamlayan ögeler bunlar. Biraz önce cümlenizin içerisine geçtiği üzere soruyorum. Su sorunu da elektriğe bağlı olarak devam eden bir olay. Peki susuzluk niye? Şehir şebekesiyle irtibatınız, yani bağlantınız yok mu?
Şimdi ilginç, su sorunumuz da başlı başına yani büyük bir sorun. Şimdi içme suyunu sözde ihalesi verilmiş, yapılacak diyorlar. Ama şimdi ben susuzum. Şu an benim içmem lazım, su içmem lazım. Dönün bakın şimdi kahve tıklım tıklım dolu. Tıklım tıklım dolu olmasının sebebi evde elektrik yok, su yok. Burada jeneratör var. Jeneratör çalıştığından dolayı en azından bir soğuk su içme, işte bir vantilatörün dönmesi, bir serin hava alması için şu an kahve tıklım tıklım dolu.
Sular yani su bizim 1980 70'li yıllar, daha doğrusu 70'li yıllardan kalan bir su depomuz var. Su deposuna bizzat ben çıktım. İçinde kuş ölülerinden tuttur, pisliklerinden tuttur. Değil o suyu içmek, el yüz yıkanması bile ne sağlık açısından iyi değil. Ama biz maalesef o suya dahi razı olmuşken o su dahi bizim şu an evlerimize gelmiyor yani onu da söyleyeyim.
Peki su faturaları yansıtılmıyor mu?
Su faturaları temizlik de yansıtılıyor. Şu an temizliği bir kanalınız bir gelsin. Bu çöplerin yanına bir gitsin. Mesela Kurban Bayramı Cuma günü bitti. Cuma günü bitti. Perşembe günü daha benim evimin önünde kurban atıkları duruyor. Ben evde oturamıyorum. Yani götürecek bir yerimiz de yok. Yani imkanımız da yok. Onu bir yere çekelim. Çeksem komşumun evinin önüne koyacağım. O da kabul etmeyecek. Biz evde kokudan duramıyoruz. Şu an hala Kurban Bayramı'ndan kalan atıklar Kısas'ta bulunmaktadır. İsterseniz size de gösterebilirim yani.
Yani temizlik başlı başına da bir sorun.
Temizlik yok canım, hiçbir şey yok. Dedim ya ben biraz önce söyledim. Devletin asli görevleri vardır. Temizlik, su, elektrik, yol. Şimdi bunların hiçbirisini yok olmakla birlikte berbat durumda. Biz şimdi köydük, belde olduk. Beldeden tuttular, şu an mahalle olduk. Gitgide kötüye geldi. Köy kalsaydık bence bize bundan daha iyiydi.
Peki hocam burada mesela ben dışarıdan gözlemlediğim kadarıyla bir yol çalışması şey anlamda kanalizasyon kazı çalışması yapılmış ama üzeri olduğu gibi bırakılmış durumda. Bunun toplumsal tepkisi ya da ileriye dönük bir yapım olayı var mı yok mu? Böyle bir duyum ne düşünüyorsunuz? Nasıl bir talepte bulundunuz ya da duyarlı yetkililer işte SUSKİ Müdürlüğü, Karayolları, Belediye, Büyükşehir, Valilik bu konuda neler yapıyor ya da böyle bir talep söyleri var mı, söylemleri var mı? Bu konudaki düşünceleriniz?
Şimdi sorduk, suyu sorduk. Sözde ihalesi verilmiş. Biraz önce de tekrarlamıştım. Yani su tamam ihale verilmiş, ne zaman yapılacak diye bir şey yok ortada, bir somut bir şey yok ortada. Ne yapıyoruz mesela şimdi su yok, elektrik olmayınca zaten su kesinlikle gelmiyor yani. Elektrik bak sabahtan beri gitmiş, şu ana kadar elektrik yok. Benim terime bak, terim şimdi şeyden, bu sıcaktan abi benim ne suyum var ne elektriğim var. Tek sorumuz yani anlatmak istediğim yani tek su değil, yol değil, elektrik değil, sağlık değil. Tümüyle yani komple bir burada bir hizmetsizlik var yani. Hangisini söylesem ki hepsi aynı birbirinden berbat bir durumda yani şimdi. Ha, şunu da söyleyeyim mesela sorunuza cevap olarak. Sözde suyun ihalesi yapılmış. Yollarımızın bozuk olmasının sebebi işte elektrik alt çalışmaları yapılsın da yol su çalışmaları yapılsın da su ihalesini vermişsiniz ki su ihalesi bitsin ki yol ihalesine başlayacaklar. Su ne zaman başlayacak ki siz yol ihalesine geçeceksiniz? Daha siz benim suyumu temin etmemişsiniz. Ne zaman geleceği de belli değil.
Şimdi su beklenilen bir olay değil yani. Şu an sunun beklenmesi diye bir şey yok. Su her an insanın temizlik. Şu an korona süreci diyoruz. Korona sürecinde benim temizlenme şansım yok ki benim korona sürecinde. Evde oturma şansım yok ki korona sürecinde. Su peşinde koşuyor halk.
Hocam, son olarak söylemek istediğiniz?
Son olarak söylemek istediğim, yani bu söylenecek bir şey değil. Devlet, yani bu devlete ben söylemem gerekmiyor. Devletin kendi görevidir zaten. Benim yolumu, suyumu, elektriğimi, sağlığımı, temizliğimi bakmak zorunda.